Efendim kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Azizli Köyü yanındayım ve sizlere burada nasıl olduğu, ne olduğu bilinmeyen Çilekçi Türbesi ismiyle adı geçen bir yeri göstermek istiyorum. Gelin videomuza geçelim. Türbede şöyle yazıyor. Çilekçi Türbesi, bu zatı bilen yoktur. Ufaktan size de göstermiş olalım diye bu çekimi yapıyorum. Hemen Azizli Köyü'nün yanı başında. Bir şöyle etrafında dolaşalım, ondan sonra da içini bir ziyaret edelim bakalım. Böyle bir ziyaret yeri. Ben bir araştırma yapmıştım ama pek bilgi sahibi olamadım. Bilenler varsa buraya yazabilirler. Şimdi şöyle bir yazı yazmışlar. Sizlere okumak istiyorum.
Burası babamın evinin yeriydi. 1947 civarı yaşanan gerçek olay. Babamın bir çift öküzü varmış. Cuma akşamları kendiliğinden boşanır, dışarıya çıkarlarmış. Yine bir cuma akşamı babam Yozgat'tan geldiğinde öküzleri dışarıdaymış. Herhalde canı sıkılmış ki babam küfür ederek öküzleri ahıra tekrar bağlamış. Ahırdayken babama bir tokat vurmuşlar. Orada ağzı eğilmiş, ben baba ağzın eğri demişim. Babam ağlamış, ben dediğimi de ağladığını da bilmiyorum. Lakin ağzının eğri olduğu hala gözümün önünde. Babam kardeşinin oğluyla Osman Paşa Tekke Türbesi'ne gitmişler. Orada kim dediyse şu duaları oku, türbenin yanına yat uyu. Yurdumda, yuvamda ne varsa göster demiş. Mezar olduğunu görmüş, ağzı da düzelmiş. Buradaki mezarı bilen kimse yok. Babam mezarı açmış, büyük bir kapak taşı çıkmış. Taşı kaldıramamış, anamı çağırmış, taşı kaldıramamışlar. Mezarı mahzen yapmışlar. Cenaze içinde çürümemiş, öylece yatıyormuş.
Buraya bir şekilde böyle bir yazı eklemişler. Azizli köyünden bu videoyu izleyen varsa bize de bilgilendirme yaparsa sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.